Nabzının attığı mekanlardan birine gidiyoruz şimdi. Burası Rize'nin lezzet duraklarından biri. Belki de en önemlisi Liman Lokantası, 46 yıllık bir geleneğin adı. Her kesimden, farklı kesimlerden insanların bir araya geldiği, yemek yediği, sosyalleştiği bir mekan. Ayrıca siyasetin nabzının attığı bir mekan. Buranın spesiyali sabahları sabah kahvaltısında.
Sabah kavurması. Bizim sabah kavurmamız. Sabahleyin saat 8.30-9 arası çıkan bir yemeğimizdir.
Evet, bir lezzetine bakalım.
Etleri çok kalitelidir. Etler doğudan ve güneydoğudan gelir. Vakfıkebir'den gelen tereyağını yapıyoruz biz bu yemeklerimizi.
Şimdi buraya aslında sabah kahvaltısına çok farklı kesimlerden insanların geldiğini de görüyoruz.
Her kesimde, herkesi biz kendimiz çok ilgilendiğimiz için birçok kişi bizi tercih ediyor.
Bildiğim kadarıyla Sayın Bakanlardan Hayati Yazıcı, eski başbakanlardan Mesut Yılmaz.
Yani Rize'ye gelen bütün siyasiler bizim mutlaka müessesemizde bir yemek yemeyi tercih ediyorlar.
Peki sizce Rize'de bu kadar çok siyasetçinin yetişmesine neden olan şey nedir?
Rize'nin dağlık yapısıdır. Rize çok dağlık olduğu için, arazinin kıt olduğu için genelde insanlarımız ya okumayı tercih ediyor ya da büyük şehire gitmeyi tercih ediyor.
Ha, öyle mi?
Büyük şehire gidince okuyor, iş adamı oluyor. Bir şekilde siyaset zaten bizim Rize'nin genlerinde var. Kayseri'liler iki kişi, üç kişi bir araya geldim der ki nasıl yeni bir iş kurarız, nasıl böyle daha başarılı oluruz, nasıl istihdam yaparız. Rizeliler de böyle geldi mi bütün gün siyaset yaparlar. Trabzonlu hemşehrilerimizle yan yana geldi mi işte bu Trabzonspor'un hali ne olacak, ne zaman bir daha şampiyon olacak. Böyle yani şey bu, strateji bu.